Ederim.
Rica ederim.
Biraz kendinizden söz eder misiniz izleyicilerimize? Mutlaka yakından tanıyorlar sizi ama.
Sağ olsunlar. 1974 sahneye ilk yevmiyemi alarak Kenter Tiyatrosu'nda adım atmam.
Hı hı.
Demek ki tam 40 yıldır bu işle uğraşıyorum. Benim dönemimde henüz YÖK icat edilmemiş olduğu için iki fakülteyi bir arada okumak mümkündü. Ben de şanslıydım.
Çok güzel.
Hem İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim, hem de tiyatro bölümünü, konservatuvar tiyatro bölümünü bitirdim.
Hem hukukçusunuz aynı zamanda da
Evet. Hatta bir ara 7,5 senede avukatlık yaptım.
çok güzel.
Evet.
Mesleğinizi yapma şansı da olmuş bu arada.
Yaptı, oldu. Sonra da Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Müdürlüğü teklif edildi 1985'te.
Sonra oyunculuk. Hı hı.
O zaman avukatlıkta baroda kaydımı dondurarak tamamen vedalaştım. O günden beri de sadece tiyatro yapıyorum.
Sanata adadınız kendinizi gibi.
Öyle diyelim, öyle diyelim. Önemli olan şehir tiyatrolarından emekli olduktan sonra kendi tiyatromuz olan Tiyatro Kedi'yi kurdum.
Hı hı.
Tiyatro Kedi'nin de bu sene 13. yılı, 13. sezonunu kutluyoruz.
Çok güzel. İnşallah daim olur daha.
Sağ olun.
Biraz oyundan söz edelim mi?
Tabii bu seneki repertuarımızın ilk oyunu Annemin Şoförü adını taşıyor. Çok ünlü bir film. Driving Miss Daisy, Miss Daisy'nin şoförü.
Ödüllü bir film değil mi? Aynı zamanda Pulitzer ödüllü.
Evet, hem Pulitzer hem Oscar ödülü almıştı Jessica Tandy oynadığı rolle.
Hı hı.
Ben bunu Türkçe'ye adapte ettim. Adapte etmemde iki tane önemli neden var. Bir kere öykü çok insancıl, dünyanın her yerinde geçebilir. Amerika'ya özgü değil.
Değil.
Tek zorlandığım oyundaki şoför zenci, Morgan Freeman oynamıştı.
Evet.
Evet, ona çok iyiydi.
<laughs> Çok başarılıydı gerçekten.
Onu adapte ederken tabii böyle bir şeyi Türkiye'de yapmak mümkün değil ama bir Karadenizli olarak alalım dedik ki bir yöresi olsun, bir tavrı olsun, hayat içinde dimdik bir duruşu olsun.
İnanılmaz güzel. Hı hı.